Bugün Oyun Cenneti Parkur'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bugün yanımızda Ozan, nasıl kanka?
İyiyim kanka.
Bir dakika ben. Arkadaşlar bir iki dakika şurada bekleyin. Ya da yok, videodayım direkt.
Bana baksınlar. Biraz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kulaklığımı taktım. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayınız. Bugün videomuzda biraz kasma olabilir, ondan dolayı yapmaya her şeye çalışıyoruz. Bundan sonraki videolarda kasmayabilir. Aç kanka. Sağ ol.
Kanka ben burada biraz yemek topluyorum.
Kanka leş gibi kasıyor yine ya.
Karpuz.
Dur ben şunu ayarlayayım bir. Hep size öğretici şeyler yapıyorum. Her zaman gibi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha kasmıyor. Yani video izlerken kasabilir de biz oynarken kasmıyor. Sömür sen tarlaları. Ben şu evde chest görmüştüm sanki. Onlara bakacağım bir. Ev bak. Aa, chest gördüm bir sürü. Şunları sömür.
Nerede?
Aa, o işte. İşte ben ya. Kanka. Şş, şş, şş.
Ney?
Bak. Az bak. 100, 100.
Neredesin?
Evde. Ben bunu giymeyeceğim boş boşuna. Yok, 4000 tane var.
Haydi Hacer, haydi saat 10.
Herkes birer tane alsın.
Haydi.
İkişer tane alsın zırhlardan.
Oğlum kırılmaz ki bu zırhlar.
Diğeri.
O kadar kimse yatmış hadi.
Bu zırhlar kırılmaz ki.
Aynen.
Dur ben buna yemek koydum.
Alayım.
Saat 10.
5 tane.
Kafalık kaç doldurur? Kafalık 1,5. Chest
Benimki full şu anda. Kanka daha chestler yok mu?
Kanka biz aşağı düşerken demek
Arkadaşlar yine dediğim gibi like ve abone olmayı unutmayınız.
Keşke jump da verse.
4 abone olabilir. Fazlalaştıracağız. Daha güzellerini yapacağız. Yine 4 abone verenleri bize öpüyorum.
Kanka marketi sömür.
Lan!
Ne yaptın?
Anam bacım kapatacağım kapatacağım.
Canın gitmedi mi?
Yok.
He la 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 kırılmazlık var.
Kanka ama bu gitti.
La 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 la.
Blok at kanka.
Bloğum olsa
Tren yolu. La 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 la.
geliyorum. Piu.
<laughs> La. <laughs> Tepeye çıktım kanka ben. Oha, yeni bir yer. Dur.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum, elleme sömürme.
Tren sana göndereyim mi? Aa, tren istasyonu.
Gel bana gönder.
Al treni sen.
Tren %100 benden hızlı geldi.
Arkadaşlar Build Battle'da yine. Geliyor mu?
Gelmiyor.
Gelecek birazdan.
Ulan yorganı verin.
Yok.
Verin yorganı.
Arkadaşlar Batuhan gel kanka. Gördün mü yazımı? Gel.
Geldim.
Arkadaşlar bu levelleri kim kasmış? 2000 level kasmış ya. Helal olsun.
Kasılır kanka.
Helal.
Water bottle var ya.
Helal olsun. Ay köylü amca ne haber?
Ama 2 saat oldu.
Aç lan şurayı.
Hapishane.
Hapishane mi? Kurtarıyorum kanka öldürerek. Arkadaşlar burada da bir tane hapishane var. Çık Batuhan.
Polis reis.
Kanka kır onları diye hapishane. Aa üstte.
Kanka suçluları kurtarayım mı?
Yok yok. Onlar adı üstüne kanka suçlu.
Olsun. Ben de suçluyum. Sana vurmak. Sana vurdum. Lan sana vurdum, kaç can gitti. Azbet bir bana vursana kankacığım.
<laughs> Gitmiyor ki.
Dur bu armorda ne var bakacağım. Respiston'a Toms var. Kanka.
Kanka bu devre bozuk be. Çalışmıyor. Kapı açılmıyor ya.
Kafasıyla nasıl bir devre yapar? Böyle devre yapılır.
Siyah lan. Bok çıkartırım sizi buradan.
Kanka tüm levelleri sömür.
Ver Batuhan.
Tüm levelleri sömür.
Kanka beni içeri at. Sana vurdum. Ve sana vurdum, benim levelim gitti. Ay. Of benim canım gidiyor lan.
Benim canım gitmiyor da sen gidiyor.
Kanka beni içeri at. Suçluyum.
Dur lan seni.
Suçluyum. Suçluyum.
Oha kendim demek yedim lan.
Acıları. <laughs> Beni açın lan. Aç kanka.
Hayır. Orada kal.
La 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 la.
Bana vursana.
<laughs> Ben ölüyorum.
<laughs> Gel vur. <laughs> Vur lan bana.
<laughs> Benim bana.
Kanka ne olur bana vur. Çok istiyorum. Dayak yemek istiyorum biraz.
Bye bye.
Kendi canım gidiyor lan.
<laughs> Lan tren var orada. <laughs> O da gidiyor. <laughs>
Daha buraya gelemeyeceksin ki.
<laughs> Batuhan koşmak zorunda.
Daha buraya gelemeyeceksin ki.
Zaten de gelmeyeceğim ki.
Gelme. Gelmeyi deneme zaten. Gelirsen çok kötü olur. Ay çok güzel abi. Ben troll. Ben bu şehirde biraz takılacağım.
Orası şehir mi oğlum?
Bu benim en güzel şehrim. Ben burada cips yedim.
Ye, ben buradan çıkabildim. Sen ne kadar da şerefsizmişsin lan. Sen arkadaş olan var ya. Sen arkadaş olan var ya köylü. Bize troll hazırlamış.
Helikopter. Hemen binmeliyim.
Hani?
Gördüm, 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 gördüm.
Ben de geleceğim. Ben de helikoptere bineceğim ben de. Helikopter.
Sen biraz... Helikopterin arkasından da portalı var. Merdiveni kırsam mı kanka?
Ben de gidiyorum helikoptere.
Polisler seni kabul etmiyor. Git.
Trollün var değil mi senin burada? Hop. Vay.
Aynen kanka, çok hop.
O maden. İyi kanka sağ ol. Helikopter, helikopter. Nereden gittin kanka sen oraya?
Söylemem. Hayır mi?
Ayber kalk kahvaltıyı koy haydi.
Üf, zaten gideceğim bir yol var.
Saat 10 kızım.
Allah'ım bana yardım et buradan. <laughs> İyi, ben tren almamışım ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim mi? Bir helikopter bulalım.
Hele mi?
Oğlum yanlış yola soktun beni Batuhan.
Evet. <laughs> Hello hello, my name is Milan, Milan, Milan.
Lan. Lan gitme. Gitme, sana muhtacım. Gitme. Sana muhtacım. Gitme. Sana koyun yolladım kanka, geliyor.
Polisler eşyalarınızı alabilir miyim?
Burada bir tane daha suçlu var.
Vursana.
Ulan gelsene bunu bu sene.
Vursana, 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 vursana. İnşallah dikenlerim batar.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Durdurmuştum. Arkadaşlar polis gördüm. Polis açtım.
Dikenlerde iksir standında şey yapıyor. Çok mantıklıca.
Orada mısın polisin orada? Dur ben de gel.
Ben polis reisin oradayım.
Gebertme sakın o polisi.
Geliyorum.
Hapishaneye sen girersin kanka.
Hayır.
Gebertme.
Burası Minecraft dünyası.
Polis gebertme dünyası değil. 2 de diyor Minecraft dünyası.
Minecraft'ta köylü yok mu? Köylü polis.
O polis.
Önünde diken var, arkasına şey, arkasına toprak olmalı.
O plakaya bakın. O EVL 2015. La biz 2016'dayız. İyi, daha çıkamayacak. Kanka şu noktaları nasıl yapıyorlar kırmızıdan falan?
Ben de bilmiyorum.
Al suçlu mahkum. La ben de gireceğim bu arabaya. Kanka bir tane ver at. İyi, ben de suçluyum artık.
Hayır, beni tuttu şöyle.
<laughs> Ben de geleceğim. <laughs> Kapat kapımızı.
La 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 la. La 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 la.
Sür lan. <laughs>
La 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 la. La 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 la. Ah.
Polis dedi.
<laughs> Git nop.
Ha ha ha. La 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 la.
Vursana kanka, ben şamar çok istiyorum. Vur. Şamar istiyorum. Şamar istiyorum. Şamar istiyorum.
Oha ben öleceğim.
Bağırmayın.
<laughs> Ben öleceğim.
Yani kendinize bulaştırmayın. Git, git otur çizgi filme bak hadi. Kardeşin orada hadi. Geç.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bay bay. Like ve abone olmayı.